Geçinebiliyor musunuz? Nasıl durumlar?
Şimdi ben anlamıyorum. Geçinemiyoruz yerini anlamıyorum. Benim kocam iki sene pandemide işsiz kaldı. Hani işsizlik maaşı da alamadık biz. Yani ama Allah'a şükür etmesini biliyorsan geçiniyorsun. Hani bir şekilde ben evimi döndürebildim. Ben bu insanları anlamıyorum. Nasıl geçinemiyoruz diyorlar. Nasıl bakıyorum Ankara'ya? Adam ne yapıyor? Sürekli put, sürekli put. Biz puta mı tapacağız pardon?
Mansur Yavaş mı?
Evet.
Mesela? Örnek verin.
Sürekli heykel, sürekli heykel dikiyor.
En son nerede heykel yapmış?
Yani Ankara'ya genellikle hep heykel dikiliyor.
Ankara.
Senelerce, senelerce İzmir kimin elinde? C H P'nin elinde. Senelerce İzmir'i su götürüyor, pislik götürüyor.
Son İzmir'e ne zaman gittiniz?
Ben televizyondan takip ediyorum. Ben gitmedim.
İzmir'e ben yaklaşık bundan altı ay önce gittim. Gayet <laughs> refah seviyesi yüksek, gayet düzgün bir yerde. Şundan bahsedeceğim. Madem Ankara'dan örnek verdik, Melih Gökçek'ten devam edelim. Melih Gökçek'in projelerinden bahsedebilir misiniz? Mesela Ankapark.
Ee, onu çok iyi bilmiyorum. Bilmediğim şeyde, şimdi bilmediğim, bilmediğim şeyde yorum yapamam.
Anka Park elimizde patladı mesela, milyon dolarlık yatırım. Sizin benim ödediğim vergiler mesela saçma sapan bir parka gitti.
Çocuğu doğum yaptığında benim eşim işsizdi.
Neden işsiz kaldı?
Şeyde çalışıyor, devlet demiryollarında çalışıyordu. Pandemi döneminde çıkarttılar. Haksız sebepten dolayı çıkarttılar. Hani o zaman çıkartmak yasaktı ya. Hiçbir şekilde ben hiçbir devletten yardım alamadım. Hani işsizlik maaşı dahi alamadık biz. Hani kapı kapı geziyorsun o dönemde.
Buna rağmen nasıl hala savunabiliyorsunuz, ben bunu anlamadım. Oyunuz kime? Onu öğreneyim.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Peki, çok teşekkür ederim.